Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda onuncu sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı ikinci dönem yazılı hazırlık çalışması yapacağız. Daha önce birinci ve ikinci videoyu da yayınladım aynı sınavla ilgili arkadaşlar. Onları da mutlaka izleyin, kaçırmayın gençler. Hemen detaylara geçelim. Bu arada kanalımızı ilk kez ziyaret edenler için şu anda iki yüz sekizinci videomuzu çekiyoruz. üç yüz videoya doğru gidiyoruz. Çok kısa bir sürede yakaladık bu sayıyı ve iyi bir abone sayısı yakaladık arkadaşlar. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Evet, birinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi biçimce olumlu, anlamca olumsuz bir cümledir diyor. Cümle çeşitleriyle ilgili bir soru. Arkadaşlar biçimce olumlu demek görünürde olumsuzluk ifade eden bir şeyin bulunmaması demek. Anlamca olumsuz demek ise arkadaşlar eylemin gerçekleşmediğini ya da gerçekleşmeyeceğini ifade etmek demektir. Bakalım. Kendi binası içinde ilk tiyatro eserinin sahnelenmesi bin sekiz yüz kırk iki tarihindedir. Gördüğünüz gibi yapı bakımından da anlam bakımından da olumsuzluk ifade edecek hiçbir şey yok. Bunu eledik. İki Şehrin Hikayesi Fransız İhtilali hakkında yazılmış en etkileyici romandır. Burada da arkadaşlar eylemin gerçekleşmemesiyle ilgili bir ifade yok. Ayrıyeten görünürde de olumsuzluk ifade edecek bir şey yok. Nedir görünürde olumsuzluk ifade eden hususlar, onu söyleyelim. Mame, mazmez olumsuzluk ekleri, sızsiz olumsuzluk eki arkadaşlar, değil edatı ve yok sözcüğüdür. Evet, üçüncü seçeneğimizde Türkçe'de cümle kuruluşu genel olarak özne nesne yüklem şeklindedir diyor. Burada da olumsuzluk ifade eden hiçbir şey yok. Yeryüzündeki hiçbir dil ailesi Türkçe'ye kadar geniş sahalara yayılmış değildir. Arkadaşlar yapıya göre de olumsuz değilden dolayı yayılmamıştır anlamı sağladığı için anlam bakımından da olumsuzdur. Her iki açıdan olumsuzdur. Kendi kültürünün değersiz olduğunu düşünenlerde milli şuur nasıl gelişebilir? Arkadaşlar görünürde olumsuzluk ifade eden mame, mazmez, değil, yok ve sızsız ekleri yok. O halde bu biçimce olumludur. Peki anlamca ne demek istiyor? Kendi kültürünün değersiz olduğunu düşünenlerde milli şuur gelişemez demek istiyor. Yani bu sözde soru cümlesidir. Gelişemeyeceğini vurgulamak için bu cümleyi kullanmıştır. Dolayısıyla gelişemez dediği için anlamca da olumsuzdur. Şurada da bize zaten onu soruyordu. Cevabımız Edirne seçeneğidir gençler. Evet, ikinci sorumuz. Bu metinde tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Sokağı edebiyata taşıyan adam olarak anıldı. Hemen bu cümle bize bir şey anlatacak. Söyleyeceğim şimdi size. İlki İffet olmak üzere peş peşe kendi romanlarını yayımlamaya başladı. Özellikle sosyal konuları, batıl inançları, aile geçimsizliklerini, yüzeyde kalan batılılaşmayı konu edinen romanlarında daima gözlemden hareket eden bir realist naturalist arkadaşlar. Buna da dikkat. Yöntemle eski İstanbul'un gündelik, gündelik hayatından çok canlı sahneler yansıttı. Çoğunlukla halk çevrelerinden seçtiği kişilerini büyük bir ustalıkla konuşturdu. Türk Edebiyatı'nda sokağı edebiyata taşıyan adam, sokağı edebiyata taşıyan sanatçı olarak bilinen ve naturalizmin önemli bir temsilcisi olan sanatçımız Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır gençler. Peki, üçüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur diyor. Evet arkadaşlar, tamlamalarla ilgili benim sekiz tane videom var kanalımda, mutlaka izleyin onları. İlk İslami eserler Karahanlılar döneminde ortaya konmuştur. Hangi İslami eserler ilk? Arkadaşlar burası sıfat, burası isimdir. Dolayısıyla sıfat tamlaması vardır. Mehmet Akif okurken yine hüzünlendi, derinlere daldı diyor. Burada arkadaşlar herhangi bir sıfat tamlaması yok. Cevabımız Bursa ama diğerlerini hızlıca gösterelim. Yaşar Kemal şiir beğenisine güvenebileceğimiz birkaç şairden biridir. Şair isim, birkaç sözcüğü belgisiz sıfattır. Dolayısıyla sıfat tamlamasıdır. Eledik. Toplumsal değişim. Hangi değişim? Toplumsal sıfat, isim eledik. Romanın bu bölümünde bölüm sözcüğü isim, bu sözcüğü sıfattır. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabımız Bursa seçeneğidir gençler. Evet, dördüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması yoktur diyor. Arkadaşlar zincirleme isim tamlamasını anlattığım uzun bir videom da var. Ayrıyeten zincirleme isim tamlamasını tek başına ele aldığım kısa bir videom var. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Ben burada üç birlik kuralı diye bir kural uyguluyorum. Beni takip edenler biliyor. O kuralı şimdi burada uygulayacağım arkadaşlar. Dört seçeneğimizde zincirleme isim tamlaması var. Birinde yok. Dikkatle dinleyin lütfen. Toplantımız okulun spor salonunda yapılacak. Bizim üç birlik kuralımız şuydu. Okulun spor salonu bütün halinde isim tamlaması oluşturan üç kelimeden meydana gelmiştir. İkinci adımda okulun spor salonu diye burayı tamlayan tamlanan olmak üzere ikiye bölüyoruz. Ve üçüncü adımda da şurada bir isim tamlaması daha bulunduğu için buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Diğeri edebiyat dergilerinin çoğu bu konuya sıkça değinmiştir diyor. Edebiyat dergilerinin çoğu. Üç kelimeden meydana gelen bir isim tamlaması birinci adımda. İkinci adımda tamlayan tamlanan diye böldük. Üçüncü adımda da bir isim tamlaması daha var mı baktık. Dolayısıyla bu da isim tamlamasıdır ve zincirleme oluşturmuştur. Sizi okul kapısının önünde bekleyeceğiz. Okul kapısının önü. Arkadaşlar üç kelimeden oluşan bir isim tamlaması. Sonra tamlayan tamlanan diye bölüyoruz. Sonra tamlayanın içinde bir isim tamlaması daha olduğunu görüyoruz. Bunu da eliyoruz.
İnsanın para hırsı zaman zaman gözünü kör eder. İnsanın para hırsı. Üç kelimeden oluşan bir isim tamlaması. Bunu tamlayan tamlanan olarak ikiye bölüyoruz. Şurada bir isim tamlaması daha olduğunu görüyoruz. Buna da zincirleme diyoruz. Unutulmamalı ki özünü unutan, ondan uzaklaşan kendini kaybeder. Arkadaşlar burada zaten isim tamlaması hiç yok. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Evet, beşinci sorumuz. Bu parçada tanıtılan eser aşağıdakilerden hangisidir diyor. Batı Edebiyatı ile ilgili bir eser. Arkadaşlar aslında Batı Edebiyatı'ndan soru gelir gelmez onu bilemem ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu E B A testlerinde, kazanım testlerinde çokça sorusu olduğu için burada Batı Edebiyatı'ndan da bir soru olmasını ben özellikle istedim. Raskolnikov adında bir genç işlediği suçlardan önce her şeyi hesapladığını sanmış fakat yanılmıştır diyor. Arkadaşlar metnin tamamını okumayacağım. Raskolnikov'u Suç ve Ceza isimli eseri okuyan bütün arkadaşlarım biliyor. Dünyada çok yaygın olarak okunmuş bir eserdir ve Suç ve Ceza romanının baş kahramanıdır. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki terimlerden hangisi getirilmelidir diyor. Gezilen yerlerin ayrıntılı bir şekilde anlatılması Türk Edebiyatı'nda çok eski bir gelenektir. Divan Edebiyatı'nda Seyahatname adıyla bilinen gezi yazıları sadece edebiyatımız açısından değil, tarih, coğrafya ve halk bilimi için de oldukça önemli ve zengin bir hazinedir diyor. Burada seyahatnameyi bilelim. Arkadaşlar tezkire biyografinin divan edebiyatındaki karşılığıydı. Vakainame e, yaşanılan önemli olayların anlatıldığı eserlerdi. Siyer dini metinlerdi arkadaşlar. Antoloji ise e, konularına göre ayrılmış metinlerin toplandığı eserlere verilen, ansiklopedik eserlere verilen genel bir isimdi. Evet, geçiyorum yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi haber yazılarının bir özelliği olamaz? Dil yalın, akıcı ve açık olmalıdır. Kesinlikle, çünkü maksat bilgi aktarmaktır. Olay güncel ve dikkat çekici olmalıdır. Evet. Verilen haber güvenilir olmalı, değiştirilmeden okura yansıtılmalıdır. Eğer değiştirilirse haber yazısı güvenilirliğini kaybeder. Haber için kullanılan başlık içeriğe uygun olmalıdır. Evet. Haber ilgi çekici hale getirilmek için olaylar abartılarak verilmelidir diyor. Arkadaşlar olayları abartırsanız gerçeği değiştirmiş olursunuz. Bu haber yazısının genel mantığına aykırıdır. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Evet, sekizinci sorumuz. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım. Refik Halit Karay eserinde insan e, eserinde insanı Abdülaziz, ikinci. Abdülhamit ve Cumhuriyet'in ilk yıllarının İstanbul'una götürüyor.
Yemek sofralarından, Ramazanlardan insan ilişkilerine kadar toplumun gelenek, görenek ve yaşayış değişikliklerini gözlemleyerek anlatırken yakın tarihin gündelik olaylarını renkli ve mizahi bir üslupla göz önüne seriyor diyor. Arkadaşlar memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri Refik Halit Karay'ın Anadolu hayatını çok güzel bir biçimde ortaya koyan önemli eserleridir. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneğidir gençler. Evet. Dokuzuncu sorumuz, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Arkadaşlar burada gazeteci ve politikacı kimliği olan Hüseyin Cahit Yalçın'ın aynı zamanda İttihat ve Terakki Parti üyesi, hatta partinin sözcüsü olması adlı anı kitabının değerini daha da artırır diyor. Arkadaşlar Hüseyin Cahit Yalçın'ın bu niteliği taşıyan eserinin adı Edebi Hatıralar adlı eseridir. Burada hemen söyleyeyim. Mor Salkımlı Ev Halide Edip Adıvar'a ait. kırk Yıl Saray ve Ötesi bunlar e, Halit Ziya Uşaklıgil'e ait arkadaşlar. Ömer'in Çocukluğu ise Tanzimat dönemi sanatçılarından olan Muallim Naci'ye ait bir eserdir. Ve e, Muallim Naci'nin asıl adı da zaten Ömer'dir. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneğidir gençler. Evet, onuncu sorumuz. Bu parça aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmış olabilir diyor. Arkadaşlar hemen ben şu isimleri görünce zaten eseri okuyan varsa eğer aklında canlanacaktır. İslam Bey ve Zekiye Vatan yahut Silistre adlı eserin kahramanlarıdır. Zekiye İslam Bey'i çok sevmektedir. Fakat e, cepheye, savaşta cepheye gider İslam Bey ve onun peşinden erkek kılığına bürünerek cepheye gitmek durumunda kalır. Bunun üzerine kurgulu bir tiyatrodur. Vatan yahut Silistre'nin edebiyatımızdaki önemi ise şudur gençler. Bu eser edebiyatımızın sahnelenen ilk tiyatrosudur. Şinasi'nin Şair Evlenmesi edebiyatımızın ilk tiyatrosu. Vatan yahut Silistre ise Namık Kemal'in sahnelenen ilk tiyatrosudur. Türk edebiyatında da sahneye konulan ilk tiyatro olması açısından önemli bir eserdir. Arkadaşlar kanalımı ziyaret ettiğiniz ve videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. üç video, üç videomuzun da aynı sınava hazırlıkla ilgili olduğunu unutmayın lütfen. Üçünü de mutlaka izleyin. Şimdiden sınavınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.